Yasin evladımız der ki selamun aleyküm hocam. Dövme abdeste engel mi? Allah razı olsun hocam diyor. Sağ olun. Dövme şöyle söyleyeyim. Seni devamlı abdestsiz tutar. Dövme. Seni cünüp tutar. Dövme. Farz et ki dirseklerinde, yüzünde, ensende, kulaklarında, ayaklarında, başını meshettiğin yerde, yani abdestle ilgili suyun değdiği yerlerin dışında bile olsa sen cünüplüğün çıkmadığı için abdestsiz sayılırsın. Abdestsiz. Niçin cünüplüğün çıkmaz? Bunu da izah edeyim. Yasin, biz bunları anlattık. Sen videoları dinlemiyorsun. Belki de çıkartamıyorsun, bilmiyorum. Yakında inşallah videolarda devreye girecek. İnsan o iştihal halinde bütün vücudun şu derilerinin gözeneklerinden pislikler dışarı çıkar. Pislikler. Bu durumda insanın vücudunda bir iğnenin ucu kadar kuru yer kalmayacak şekilde yıkanması lazım ki o insanın vücudundan o pislikler arınmış olsun. Dövme ise o dövmenin altında o pislikler kalır. Dışarıya çıkmaz. Sen o pisliğin üstünde ne kadar yıkarsan yıka altı pislik. O dövmenin altı. Bu durumda senin cünüplüğün çıkmaz. Sana bir de hadis söyleyeyim. Siz vücutlarınızı dövdürmeyin diyor. Bu da hadis. İşte Allah-u Teala'nın yaratmış olduğu şu bedenin hangi yolda kullandığından dolayı seni hesaba çekeceğim dediği ve o beden en güzel bir şekilde sana nasıl itaat edecekse o şekilde yaratan Allah-u Teala'nın o bedenini dövdürüp bu şekildeki sana hizmet edecek bedeni engellemen, Allah-u Teala'ya karşı yapacağın ibadetleri sertliğe uğratman, bu durumda emanete hıyanetlik yapman suretiyle hesaba çekileceksin. Artı cünüplük çıkmayacak.